Ne özellikleri var mesela telefonun?
Bu ürünün yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası mevcut. Ee, yüz sekiz megapiksel kamerası mevcut. Ee, beş bin miliamper bataryası mevcut. Yani yaklaşık olarak bir buçuk gün kadar şarjı gidiyor. Yılbaşından önce İMEİ fiyatları e, altı bin üç yüz T L'ydi. Şu anda yirmi bin T L'ye yükseldi bir anda ve bu yılbaşından sonra otuz bin, otuz bin T L'ye yükseleceği e, bekleniyor. Bu enflasyona dayalı olarak e, bir zam. Sürekli enflasyonun yükseldiği bir ülkede olduğumuz için devamlı olarak bu artışlar artık söz konusu. İMEİ yurt dışı telefonlar Türkiye'ye giriş yaptığı zaman seri numarası gibi bir şeydir. Bu seri numarası İMEİ dediğimiz olay telefona şebeke veren bir olaydır. Bu yurt dışı telefonların avantajı, Türkiye'de örnek vereyim altmış bin T L olan bir telefon, e, yurt dışı telefon yirmi beş bin T L gibi bir rakam oluyor. Şu anda yirmi bin T L vergi dairesine ödediğimiz zaman B T K aracılığıyla açabiliyoruz E-Devlet üzerinden. Yani toplam kırk kırk beş bin T L gibi bir rakama, e, tekamül ediyor. Yani yaklaşık olarak on beş bin T L gibi bir karı oluyor. Yurt dışından Türkiye'ye giriş yaptığı anda, Türk sim kartını veya yurt dışı sim kartını taktığı anda Türkiye'de yüz yirmi gün kullanım süresi mevcuttur. yüz yirmi gün sonra telefon, e, şebeke çekmez. Yani İMEİ kaydı için, e, gidip vergi ödemeniz gerekiyor. yirmi bin T L şu anda yirmi bin T L olan kayıt, e, onu yatırdığınız zaman vergi dairesine E-Devlet üzerinden kaydını yapıyorsunuz. İlk üç ay içerisinde kaydı yapılması gerekiyor. üç aydan sonra, e, direkt, e, tekrardan yurt dışına çıkması gerekebilir vatandaşların. Bir an önce İMEİ kayıtlarını yapsınlar, zamlardan kaçsınlar. İMEİ sorgulama yazıyoruz. En başta E-Devlet olarak çıkıyor. E-Devlet'e tıkladığımız zaman, e, E-Devlet üzerinde İMEİ kaydının nasıl sorgulanacağını anlatıyor bize. İMEİ numarası cihazın numara çevirme ekranında yıldız kare sıfır altı kare yazarak öğrenebilirsiniz.